Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 44. bölüm özetini yayınlıyoruz. Serkan baba olmaya hazır ama nasıl yapacağı hakkında hiçbir fikri yok. Bir taraftan kızıyla olabildiğince vakit geçirip babalığın zorluklarını öğrenirken bir taraftan da Eda ile arasını düzeltmenin peşinde. Eda ise kendini Serkan'a kaptırmamak için zorlanıyor. Hele Serkan'ın gizli odasını bulduktan sonra bu aşka nasıl hayır diyebilir? Bu arada Ayfer ve Aydan Serkan ile Eda'nın arasında olup bitenlerden habersiz velayet almanın peşinde. Ama işler kimsenin planladığı gibi gitmeyecek. İşte arkadaşlar, 44. bölüm özetimiz böyle. Umarız yarınki bölümde her şey daha da güzel gider ve reytinglerimiz yükselir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.